Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, onuncu söze devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Biadedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Halbuki görüyorsun, mahiyetçe en cami ve mühim raiyeti ve bendeleri şu misafirhane-i dünyada perişan bir surette muvakkaten toplanmışlar. Misafirhane ise her gün dolar boşanır. Hem bütün raiyet tecrübe-i hizmet için şu meydan-ı imtihanda muvakkaten bulunuyorlar. Meydan ise her saat tebeddül eder. Hem bütün o raiyet Sani Zülcelal'in kıymettar ihsanatının numunelerini ve harika sanat antikalarını çarşı alem sergilerinde ticaret nazarında temaşa etmek için şu teşhirgahta birkaç dakika durup seyrediyorlar, sonra kayboluyorlar. Şu meşher ise her dakika tahavvül ediyor, giden gelmez, gelen gider.
Misafirhane ise her gün dolar boşanır cümlesini açıklar mısınız Gül Dedem?
Hay hay yiğidim benim. Dünyanın bir tarifi var. Meydanı imtihandır. Gelip misafir olarak kalıp gidiyoruz. Zaten insan bir imtihana girer, kısa bir süre kalır, sonra gider. Dünya ahiretin tarlasıdır. Bir tarifi de bu. Tarla olunca o zaman tarlada kısa zaman kalıyoruz ama ekmeği becerirsek o kısa zaman yetiyor. Kaç günde ekiyoruz tarlayı? Diyelim ki üç günde. Üç günde ekiyoruz ama bir sene yiyoruz. Üç gün değiyor o zaman. Şimdi dünyada öyle. Bunun bereketi ona da benzemiyor. altmış senede ekiyoruz, altmış senenin de tümünde ekmiyoruz. Bunun gecesi var, istirahatı var, dünya işlerine çalışmalarımız var, ibadet vakitleri belli. O kadar ekmeği Cenab-ı Hak bizden kabul ediyor. Bu işi yapsa yapsa kim yapar? İnsanlar yapar. Onlar da perişan. Akşama kadar geçim derdi. Oyun, eğlence, kavga, dövüş, dedikodu. Biz bile namaz kılıyoruz. Allah kabul etsin. Vaktimizin çoğuna bakın. Kainatı ilgilendirmeyen şeyler yapıyoruz. Kainatın umurunda mı ben işte daireye gideceğim, memuriyet yapacağım? Kainatı ilgilendirmeyen işler bunlar. Onu ilgilendiren ibadetlerimizdir. Onu da nasıl yaptığımız belli. Bir de ibadet yapmayanları düşünün, isyan edenleri düşünün.
Kainat bunun için çalışmaz. İnsan yaratılmışların en güzeli. Her rengi görüyor, her sesi işitiyor. Kainatı sevecek kadar bir kalbimiz var. Bütün ilimleri küçücük kafamızda yerleştirebiliyoruz. En yüksek seviyede yaratılmış bu insan. Kedi kadar rahat değil. Kedinin ne ayakkabı derdi var, ne elbise derdi var, ne kira derdi var, ne okul bitireceğim, dükkan açacağım, kapatacağım gibi hiçbir derdi yok. Dünyada her bir çöplük onun restorantı, kral gibi. Ne ayakkabı derdi var değil mi? Kral gibi. Fatura da ödemiyor. Şimdi bu bir hayvanken, konuşamazken, düşünemezken bu kadar rahat yaşıyor. Fakat bu kainatın en seçkin, en şerefli ve yeryüzünün halifesi olan insana gelince her şey ona hizmet eder. Allah'ın emriyle tabii. Güneş onun için doğuyor, yağmur onun için yağıyor. Arılar ona bal yedirmek için çalışıyorlar. İnekler ve koyunlar ona süt içirmek için çalışıyorlar. Toprak ona her çeşit meyve yedirmek için çalışıyor. Herkes insana hizmet ediyor. Ellerini doldurmuşlar. Ona yer misin, içer misin diye ellerindekini ona sunuyorlar. Fakat en mükemmel olarak yaratılmış olan insan her gün dolup boşanan bu misafirhanede kendisine takdim edilen bu nimetlerin şükrünü yapamadan gidiyor. Çünkü bu dünya misafirhanesi her gün dolup boşanıyor. Bugün ne kadar bebek dünyaya geldi, ne kadar cenaze töreni oldu ancak Allah bilir.
Meydan ise her saat tebeddül eder cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay maşallah. Bu dünyaya gelen insanlar hizmetlerinin tecrübesi için şu meydan imtihanda geçici kalırlar. Demek biz bu dünyada devamlı değiliz. Ahir zamanın en büyük fitnesi nedir biliyor musunuz? En büyük fitnesi insanın kendisinin dünyada sabit yaşayacağını zannetmesidir. Ben ölmem, ölürse başkaları ölür, bela gelirse başkalarına gelir, bana bir şey olmaz. Her motosiklete binen bilir ki bu motosikletten çok ölen var ve çok da sakat olanlar var. Ama kendi bindiğinde motora bana bir şey olmaz, ben çok dikkatli kullanıyorum der. Bakın kendimize bir türlü almıyoruz. Biz musibetleri üzerimize almıyoruz. Bu çok büyük bir fitne. Nefsimizin bizi kandırmasıdır. Ölüm olsa, kaza olsa ben ölmem, daha var, sıra var.
Önümde daha bir sürü insan var, daha ben gencim gibi sözlerle oyalanır. İşte biz bu dünyada hizmetlerimizin tecrübesi için geçici olarak toplanmışız. Allah bunları her an hissetmeyi hepimize ihsan etsin. Çok önemli bir şey. Bu dünyaya geçici olarak geldiğimizi unutmamak, her an hatırda tutmamız gerekiyor yiğitlerim.
Şu teşrikahta birkaç dakika durup seyrediyorlar, sonra kayboluyorlar cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Evet yiğidim. Her mahluk harikadır, antikadır, mucizedir. Cenab-ı Hakk'ın antika sanat eserleridir. Bunları Cenab-ı Hak yaratmış, sergilemiş, dünyaya teşhirgah deniyor. Yani dünya bir fuardır. Bir teşhirgaha giden insanlar nasıl orada beğendikleri malı alıyorlarsa, bu dünyadaki teşhirgahtaki eserleri seyreden insan da bir şeyler almalı, bir kar etmeli orada. Yani seyredip gitmekten bir maksat hasıl olmalı. Bu ticaretgah manasına bakmalı. Bu seyirden istifade etmelidir. Varlıklara Allah namına bakmalı, onun eseri olarak bakmalı, onun isimlerinin tecelligahı olarak bakmalı. Ondan harika mükemmelliğe hayran olmalı. Bu nazarla mahlukatı seyretmek, bu teşhirgahtan kar etmektir. Yani o bir kardır. Çünkü tefekkür en büyük kardır. Nafile ibadetler içerisinde en büyük kar tefekkürdedir. İnsanın duygu organlarının ve hislerinin her birisi insan için bir kar veya zarar kaynağı olabilir. Mesela korkunun kar tarafı nedir? Allah'tan korkmak, cehennem azabından korkmak, haramlardan sakınmak. Mümin böyle yaptı mı korku hissinden kar etmiş oluyor. Sevgi ayrı bir histir. Allah namına sevmek, sevgi hissinden kar etmiş oluyoruz. Gözümüzden kulağımıza kadar her duygumuzu yerinde kullanmamız bize kar getiriyor. Tersine kullanmak da zarar getiriyor. Üstadımız ticaret nazarı ile temaşa etmemizi tavsiye ediyor. Dünyaya ahiret namına bir ticaret için geldiğimizi bunun şuurunda olarak her şeyi, hatta kendimizi de o manada değerlendirmeliyiz. Ticaret nazarı bu dünyaya ticaretgah olarak bakmaktır. Çiftçi nazarında dünya bir tarla, tüccar nazarında dünya bir ticaret yeri, öğrenci nazarında dünya nedir? Bir imtihan yeri. Komutan nazarında bu dünya bir manevra, bir tatbikat meydanıdır. Çok nazarlar vardır. Bir komutanın neferlere bakışı var. Bu bir nazardır. Bir annenin bebeğine bakışı var. Bu da bir nazardır. Bir öğretmenin öğrencilerine bakışı var. Bu da bir nazardır. Bir amirin memurlarına bakışı vardır. Bir de doktorun hastalarına bakışı vardır.
Kaybolma ifadesine gelince bununla ticaret yerinin terk edilmesi anlatılır. İnsan ticarethanede sürekli kalmaz. İşini bitirdiğinde o mekanı terk eder, ortadan kaybolur. İnsan bir fuarda sürekli kalmıyor. Biraz sonra oradan ayrılıyor. Ayrılma kayboluyor. Bir dükkana gideriz, orada günlerce kalmayız. Alacağımızı alır, işimizi bitirir, dükkanı terk ederiz. Kaybolma kelimesinde ölümün hiçlik olmadığı mesajı gizlidir. Yiğitlerim, bir mekanda kaybolan kişi ölmüş demek değildir. Başka bir mekanda hayatını sürdürmekte olabilir. Bu dünya ticarethanesini terk eden insanlar da kabir hayatına geçerler ve hayatlarını mahşere kadar orada devam ettirirler. Bu dünyayı da bir gün terk edeceğiz. Kaybolma ifadesi sanki ruhun bekasını ifade ediyor. Mesela mağazaya gidiyorsunuz, sonra oradan ayrılıyorsunuz. Bakın mağazada yoksunuz ama varlığınız evde devam ediyor. Bu kaybolma sanki bunu ders veriyor. İnsan dünyadan ayrılınca dünyadan kayboluyor, yokluğa gitmiyor. Ruh kabir aleminde daha sonra ebede kadar hayatını devam ettiriyor.
Şu meşher ise her dakika tahavvül ediyor. Giden gelmez, gelen gider. İzah eder misiniz Gül dede?
Hay maşallah. Ne demek? Evet, meşher teşhir yeri, sergi, fuar olduğunu biraz önce öğrenmiştik. Tebeddül daha çok yer ve şekil değişimidir. Biraz önce buradaydı, şimdi şurada oldu. Tahavvül ise hal değiştirmedir. Bir şeyin başka bir hale girmesidir. Samanın süt olması gibi. Tagayyür ise bir şeyin kendi gayrına inkılap etmesi, başka bir şey olması, atomun enerji olması gibi. Bu dünya denilen ilahi meşher topyekün bir hareket ile ayları, mevsimleri dolaştığı gibi üzerinde sergilenen eserler de devamlı bir değişim halindedirler. Her an insan vücudunda çok tahavvüller oluyor. Yediği yemek bir süre sonra kan oluyor, et oluyor, yağ oluyor, hücrelere gıda oluyor, saç oluyor, tırnak oluyor. Bütün bunlar birer tahavvüldür. Yağmurlarla yeryüzünün yeşillere bürünmesi bir tahavvüldür. Giden gelmez, gelen gider. Ahir sonraki sonra gelen demektir. Ahiret bu dünya hayatının son bulmasından, kıyametin kopmasından, dağların uçup denizlerin yanmasından sonra başlayacak yeni bir dönemin ismidir. Dünyada bir önceki güne geçemediğimiz gibi ölüp kabre giren bir insan dünyaya daha dönemez. Yol ve yolculuk artık mahşere, mizana, sırata, cennete veya cehenneme doğru gidiştir. Demek yolumuz, yolculuğumuz nereye doğruymuş? Mahşere, mizana, sırata, cennete veya cehenneme doğru gidiştir.
Evet yiğitlerim, gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.